Böyle yapıyor.
Of Yağmur. Hala bitirmedik kızım, daha bir poşet var ya.
Böyle bak bunu.
Evet, en sevdiği bezelye yiyecek arkadaşlar Yağmur bugün.
Bak bunu küçülüyor bu. Bunu bak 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 anne.
Tamam, sen önüne bak şu an. Hadi geç kalıyoruz.
Baba ne yiyoruz? Ayağını tutuyor.
Markette hazır olanları sevmiyor arkadaşlar.
Ha anne.
He anne. Yazın daha çok yiyor Yağmur. Taze yiyor değil mi Yağmur?
Anne misin?
Koy içine. Hadi sana yardım edeyim.
Böyle bu.
Hadi çabuk olalım ama ya. Geç kaldı yemek.
Anne şu bu düşüyor.
Oo, hepsi önüne mi dökülmüş? Aferin benim kızıma ya.
Baksana.
Koyuyorum bak önüne. Hadi. Ayıkla da yapalım, yiyelim akşama.
Bize çözüyor.
Değil mi?
Su.
Su mu? Ama çalışırken su olmaz.
Baba ayağını bak. Bak ayağı.
Hadi hadi. Hadi hızlı ol.
Frenleri baba taşıyor.
Ne güzel ayıklıyorsun öyle Yağmur.
Böyle düşüyor.
Burada inşallah dolu atmıyorsun. Bak bak bak. Hiç boşaltmamışsın Yağmur.
Bak anne ayağı.
Ama şu an önüne bak. Bak bunları hiç boşaltmamışsın.
Böyle baba diyor.
İçi hep dolu Yağmur.
Anne düşüyor ya.
İyice boşalt kızım, iyice.
Ben de diyorum.
Tamam. <laughs>
Ben de bunu düşürdüm, bunu düşüyor.
Evet. Ayıklıyorsun.
Bunu düşürüyor.
Evet.
Anne mesela.
Tamam koy. Hadi arkadaşlar görüşürüz de bakalım.
Mesela ben de anne, ben de baba.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.